Değerli şair Hanim Polat Hanımefendi'den Fasıl isimli şiir. İlkbaharda yeşerir gül goncalar, şarıl şarıl şelaleler taşısın. Bağ, bahçeler dolar taşar yoncalar, balya balya samanlıklar taşısın. Muradımız bahar gibi sıcacık, aşk rüzgarı sarsın bizi incecik. Olmalı sevdiğine bir tanecik, sevgi, saygı ömrümüze aşırsın. El ele verelim hoşgörü ile, şefkat, merhamet geliyor bak dile. Yapmamalıyız kalbimize hile. İnsan, insanca insanlık yarışsın. Kıymadım ne cana ne de canana. Feda ettim kendimi kutsal ana. Bakmadım ki arkamdaki ziyana. Bırakın güçlü kalemler yarışsın. Söküldü bağım, devrildi ocağım. Vatanımdır benim bir tek sancağım. Hasretim ben canım, ana kucağım. Ülkem huzur içinde hep yaşasın. Uzaktan uzağa selam sağlarız. Özveriyle satırlara dalarız. Söz, sözden üstündür, bilir şahlanırız. Güzel çirkin birbiriyle yarışsın. 11 hece şiir yazmaktayız biz. Birbirimize gidip gelemeyiz. Sulh ve barış içindeyiz hepimiz. Uzman, acemi kalemler karışsın. Yorum Recep Çakal.